Bildiğiniz gibi Londra Kitap Fuarı uluslararası alanda, yayıncılık alanında önemli bir etkinlik ve her sene Türkiye'de buraya güçlü bir kadroyla katılıyor. Bu sene yine de çok sayıda yayıncımız, yayın kuruluşumuz burada. Kültür ve Turizm Bakanlığımızın himayesinde ve İstanbul Ticaret Odası'nın desteğiyle gerçekten bu sene yine Türkiye'nin bayrağını burada dalgalandırıyoruz. Umarım bu vesileyle kültürümüzü, edebiyatımızı ve yayıncılık geleneğimizi burada daha etkili bir şekilde tanıtabiliriz. Türkiye'deki yayın evlerinin kitaplarını dijital ortamda bir portal üzerinden sunuyoruz. Aslında biz yayıncı değiliz. Türkiye'deki yayın evlerinin yayınlamış olduğu kitapları yine ee, dijital formatta dönüştürmüş haliyle sunuyoruz. Özlem Print İstanbul'da kurulmuş 35 yıllık bir matbaa firmasıyız biz. Avrupa'nın çeşitli ülkelerine İngiltere'ye ve Amerika'ya ihracat yapıyoruz. Ee, Ömür Baskı anlaşmalar Çarşı 1981 yılında kuruldu. Ee, i̇hracat kısmında da 2006 yılında başladık. Yani 17 yıldır e, tüm dünyaya hizmetlerimizi sunuyoruz. E, şu an itibariyle 50'nin üzerinde ülkeye hizmet veriyoruz. İngiltere'de en büyük pazarlarımızdan bir tanesi. Onu e, İngiltere pazarımızın payını daha da genişletmek için buradayız. Uzun yıllardır katılıyoruz zaten. Ee, ve Londra Kitap Fuarı Frankfurt Kitap Fuarı'ndan sonra dünyada bizim için en değerli, en önemli ikinci e, fuar e, ve her sene katılmayı da umut ediyoruz. Burada bulunmaktan da çok mutluyum. Levent Okset 66 yıllık bir firma, aile firması. Şu anda genel müdürümüz Levent Çolakoğlu şirketin yönetiminde. E, Fatih Çolakoğlu kardeşi de e, fabrikamızın başında. Gördüğünüz üzere e, sert kapak e, yumuşak kapak e, kitaplar ee, bu şekilde. Ee, mesela bu e, iki tane farklı e, kitaptan alışıyor. E, büyük boy ve küçük boy olmak üzere. E, bu tarz değişik üretimlerimiz var. Burada takvim grubumuz var. Şöyle göstereyim. Başta Almanya, Fransa, İspanya, İngiltere ve Amerika olmak üzere yaklaşık e, 15 ülkeye ihracatımız var. Şimdi bizim bastığımız kitaplar İngiliz, İngiltere British Museum'un in kitapları da var. Bizde basılıyor. Ee, değişik, farklı yayın evlerinin kitapları da basılıyor. Mesela Bu tarz renkli kitaplar ağırlıklı basıyoruz. Ee, çeşitli yayın evleri var. Yani irili, ufaklı 15 tane, 20 tane İngiliz yayın evlerinin e, birçok e, siparişini alıp bastığımız kitaplar, e, kitaplardan oluşuyor. E, Amerika'ya çalışıyoruz bir kısım. E, Orta Asya'nın okul kitaplarını basıyoruz. E, ama buraya örneklerini getirdiklerimiz sadece e, genellikle sert kapaklı. İngiltere ağırlıklı bastığımız, Avrupa'ya ağırlıklı başlamış kitaplar. Ve buradaki ortam çok güzel. Acayip, kalabalık, acayip bir kalabalık var. Ve çok keyifliyiz burada olduğumuz için. Şu an ticaret odasını temsil ediyoruz Ömer'le beraber. İstanbul Ticaret Odası'nı temsil ediyoruz. Tüm dünyadan insanlarla iletişime geçebiliyoruz burada. Çok güzel bir fırsat. Londra Kitap Fuarı. Çok farklı kültürlerden, çok farklı insanlarla iletişim kurma fırsatını yakalıyoruz.